Kanal Sıra Dışı'dan herkese merhabalar. Duyduklarınıza inanamayacağınız en yeni bilgiler. Hazırsak videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Yatakta düşerek ölme olasılığı iki milyonda birdir. Aslanlar günde elli kez sevişebilirler. Charles isimli bir adamın hıçkırığı altmış dokuz yıl sürmüştür. Ortalama her insan evlenmeden önce yüz kişiyle flört ediyor. Hapşırdığınız zaman kalbiniz dahil olmak üzere bütün vücut fonksiyonlarınız bir an için durur. Üzümleri mikrodalgaya koyarsanız patlar. bir kilo limonda bir kilo çilekten daha fazla şeker vardır. Klinik ölüm sonrası insan beş dakika içinde hayata geri getirilebilir. beş dakika sonra beyin hücreleri ölmeye başlar. Ama yine de bu süreyi beş dakika daha uzatmak mümkündür. Suudi Arabistan'da bir kadın kocasına kahve yapmazsa bu boşanma nedenidir. Kahve, sarhoş bir insan ayılmasına yardımcı olmaz. Hatta çoğu zaman alkolün etkisinin artmasına yol açar. Peynir ve bitter çikolata diş çürümesini önlemektedir. Sabahları kalktığınızda boyunuz bir santim daha uzun olur. Tembelliğiyle bilinen koalalar günün ortalama yirmi iki saatini uyuyarak geçirmektedir. Kağıt para sanıldığı gibi kağıttan değil pamuktan yapılır. bin dokuz yüz elliden önce kenevir, ağaç kabuğu ve marihuana yaprağı kullanılarak yapılmıştır. Sabahları elma kahveden daha fazla uykunuzu açar. Her gün doğan çocukların ortalama on ikisi yanlış anne babaya verilmektedir. Kaju olarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin sapıdır. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Sahara Çölü'nde kar yağmıştır. Uzayda yenen ilk yiyecek elma perisidir. Hamam böcekleri su altında yaklaşık on beş dakikada hayatta kalabilir. Soğan doğrarken sakız çiğnemek göz yaşarmasını önler. A B D'de her dokuz buçuk dakikada bir kişiye H I V virüsü bulaşmaktadır. Otomobil sayısı insan sayısından üç kat daha hızlı artmaktadır. Salatalıkların yüzde doksan altısı sudur. Bukalemunların dilleri vücudundan iki kat daha uzundur. Doktorların kötü yazı nedeniyle yılda yedi bin kişi hayatını kaybetmektedir.
Dünyanın en sessiz odası eksi dokuz desibeldir. Burada bir insan damarlarında akan kanın sesini bile duyabilirsiniz. Zebraların derisi siyah beyaz değildir. Beyaz derinin üzerinde siyah çizgiler yer almaktadır. Kuşların tüyleri elektriği geçirmez. Bu yüzden yıldırım çarpması riski taşımazlar. Bir insan nefesini tutarak intihar etmesi mümkün değildir. Erkeklere yıldırım çarpması olasılığı kadınlara göre altı kat daha fazladır. Maymunlar her yıl uçak kazalarından daha fazla insan ölümüne neden olmaktadır. Mavi gözlü insanların alkole olan toleransı diğer insanlara göre daha fazladır. Uyanık olduğunuzda beynimiz küçük bir ampul çalıştıracak kadar elektrik üretebilmektedir. Bir kişinin ağzında bulunan bakteri sayısı dünya nüfusundan daha fazladır. Kulaklıkla bir saate yakın bir şey dinlemek kulaktaki bakteri sayısını yüzde yedi yüz arttırmaktadır. Bir köpek balığı yüz milyon damla deniz suyu içindeki bir damla kanı ayırt edebilir. Penguenler sadece yürümeye başlarken ve durmak için enerji harcar. Bu nedenle uzun mesafeler boyunca yürüyebilirler. Uzaya gönderilen ilk hayvan maymundur ve roket onu uzaya bıraktıktan sonra bir dakika boyunca el sallamıştır. Dünyanın en hızlı uzayan bitkisi bambudur ve bir günde doksan santimetreye kadar uzayabilir. Sıcak su soğuk sudan daha ağırdır. İnsan elinde en yavaş uzayan tırnak baş parmaktır. En hızlı uzayan tırnak ise orta parmaktır. Bir hamam böceği kafası koptuktan sonra açlıktan ölmeden dokuz gün yaşayabilir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi bildirimini açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere.